Kınayı getiren ey, parmağın batır ey, parmağın batır ey. Bu gece misafire, bu gece misafire, koynunda yatıran ey, koynuna yatıran ey. Kınayı
Yanınızdan geçti.
Irak yoldan geleni,
Kamera.
Ben şurada yakayım dur.
telli telli öperler, telli telli öperler.
Parmaklar alınmıyor ama yasak. Ortalar.
Ortaya biraz koy yeter.
Orta.
Kınayı getiren ey, parmağım batıran ey,
Fotoğraf çekelim. Bak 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 Tekin'e bak Tekin'e.
Korktu korktu. Erkekler var ya.
parmağım batıran ey, parmağım batıran ey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu gece misafire, bu gece misafire, koynunda yatıran ey, koynunda yatıran ey.
Çok yakma abi, çok yakma. Ha, bir tane yeter. Tamam. Bez getir.
Elimi soktum hastane,
Ana ağlamıyor, alalar hiç ağlamıyor.
Ne ağlayayım, bile bile geçtim ben.
elimi kesti destere.
Ben de bir kadar kalmışsın.
Bez. Bez nerede?
Elimi soktum.
Bez yok mu bez?
O yetmez mi?
Yetmez.
Yeter oğlum. Üstünü bağlar mı?
Bez yok mu bez?
Onu da terminalda kına mı kollar? Şimdi silirler, azıcık dursun öyle.
Anne çekil kameranın önünden.
Azıcık dursun sonra.
Aman ey.
<laughs> Şimdi kadar neredeydin?
Aman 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 ey, dağlar duman ey, seni gelin götürür arpa buğday zamanı.
Asırım biraz. Sus sus. Sen de askerlikte kaçıyorsun.
Aman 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 ey, dağlar duman ey, seni gelin götüren arpa buğday zamanı.
Bak neye çalırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne derdim var ne üstüne, cellat boynumu alsın, kız sevmem kız üstüne.
Kenan alacak.
Aman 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 ey, dağlar duman ey, seni gelin kaçırırım, Ağustos Eylül zamanı. Uzun uzun kamışlar uyan Aman uzun uzun kamışlar uyanma, ucunu boyamışlar kız aman, ucunu boyamışlar kız aman.
Ne oldu?
Benim sadık yarimi uyanman, benim sadık yarimi uyanman, askere yollamışlar uyanman, askere yollamışlar uyanman. El bilir alem bilir uyanman, el bilir alem bilir uyanman. Benim gönlüm sendedir uyanman, benim gönlüm sendedir kız aman. Karşıda koyun kuzu, koyuna verin tuzu. Karşıda koyun kuzu, koyuna verin tuzu. Koyun neylesin tuzu, bekara verin kızı. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor, söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor. Işıktır, damdama dolaşıktır. Ay ışıktır, ışıktır, damdama dolaşıktır. Hiç nazlanma kaynana, kızım da bana aşıktır. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor, söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor. Tepe tepeye benzer, üstünde yarim gezer.
Hadi sen tam üstüne çıkacak.
Tepe tepeye benzer, üstünde yarim gezer. Şu avşarın kızları bana kana benzer. Orada gelin ne diyor, orada gelin ne diyor, söylüyor söylemiyor, daha da bana ne diyor. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saçları düştü gelin loy loy, saç bağı düştü gelin loy loy. Alamayacağım yar seni, vah saramayacağım yar seni. Pek küçüksün sevdiğim, ayırdılar mı seni?
Köprünün altı diken, köprünün altı diken, yaktın beni gül iken diloy loy. Yaktın beni gül iken diloy loy. Allah da seni yaksın, Allah da seni yaksın, üç günlük gelin iken diloy loy. Üç günlük gelin iken diloy loy. Ah alamayacağım yar seni, vah saramayacağım yar seni. Pek küçüksün sevdiğim, ayırdılar mı seni? Köprünün altı kuyu, köprünün altı kuyu, uyu sevdiğim uyu diloy loy. Uyu sevdiğim uyu diloy loy. Ah alamayacağım yar seni, vah saramayacağım yar seni. Pek küçüksün sevdiğim, ayırdılar mı seni? Hey! Köprünün altı bostan, köprünün altı bostan, yıkılsın Yunanistan diloy loy. Yıkılsın Yunanistan diloy loy. Yunanistan kızları, Yunanistan kızları ne don giyer ne fistan diloy loy. Ne don giyer ne fistan diloy loy.
Annem nasıl sinirli bakıyor.
Ah alamayacağım yar seni, vah saramayacağım yar seni. Çok küçüksün sevdiğim, ayırdılar mı seni?
Tekin.